Herkese merhaba. Şu anda Afyonkarahisar şehir merkezinde bulunan Şemsettin Karahisari Ortaokulu'nun hemen önündeyiz. Aslında ben de bu okuldan mezun oldum. Ee, arkamda görmüş olduğunuz bina yeni bir bina. Daha önceki geçtiğimiz yıl yan tarafta eski bir bina vardı. Orası yıkıldı dayanıksız olduğu gerekçesiyle. Birkaç yıldır da bu bina e, faaliyette şu anda. Fakat dikkatimi çeken bir hadise var. Okulun bahçesinde ne bir Türk bayrağı var, ne Atatürk büstü var. Hiçbir şey gözükmüyor. Burası Afyonkarahisar'ın kıyısında, köşesinde kalmış bir okul değil. Resmen şehrin göbeğinde olan bir okul burası. Ee, böyle bir okulda, böyle bir kurumda, böylesi önemli bir kurumda Türk bayrağının olmaması, Atatürk büstünün olmaması beni çok şaşırttı. Bu yüzden bunu sizle paylaşmak istedim. Ee, burası önemli bir okul çünkü Afyonkarahisar'da bugün yetişen ve bugün önemli bir me- mecralara gelmiş, önemli kademelere yükselmiş pek çok kişi bu okuldan mezun oldu. Fakat şu anda e, bu okulda ne Türk bayrağı var şu anda kapının önünde, ben göremedim. Etrafa da bakıyorum, gözükmüyor. Ne de Atatürk büstü var. E, buradan bunu sizlerle paylaşmak istedim.